Edirne Valisi Yunus Sezer, Sabuni Mahallesi'nde çıkan yangında iş yerleri zarar gören esnafın yaralarının kısa sürede sarılacağını söyledi. Sezer, yangında zarar gören dükkanlarda incelemelerde bulundu. İş yeri sahipleriyle görüştü. Sezer, 5 iş yerini etkileyen yangının itfaiyenin müdahalesiyle hızlı şekilde söndürüldüğünü söyledi.
Var mıydı şey makine falan, baskı makinesi falan?
Dükkanı açmayın dedi diye.
Akşam vakitlerinde saat 10 gibi, 10 sularında bir maalesef yangın çıktı. Önce bir dükkanımızda başlayıp daha sonra 3 dükkanı ve arkada da depolarını etkiledi. Toplam 5 birimi etkileyen bir yangın oldu. İtfaiyemizin müdahalesiyle hemen kontrol altına alındı. Bugün de burada hasar ve zarar durumunu görmek için Çevre Şehircilik, AFAD ve belediyemizle ilgili arkadaşlarla beraber ziyaret olsun. Sevindirici olan kısmı can kaybımız yok ve yangında çok fazla büyümeden, çünkü burası çok önemli, şehrin tam kalbi dediğimiz kapalı çarşı ve diğer çarşıların da olduğu yer, büyümeden söndürülmesi bizim açımızdan sevindirici. Geçmiş olsun diyoruz. Bundan sonra da hızlı bir şekilde inşallah yaralarını sarıp esnafımız da işine bakar diye düşünüyoruz. Teşekkür ederiz.